Pembe.
Pamuk şeker. Böyle bir varmış bir yokmuş gibi.
Yeşil.
Naneli şeker.
Kırmızı.
Güneş.
Mavi.
Deniz kabuğu.
Sarı.
Şemsiye.
Şemsiye.
Hı hı. Küçükken sarı şemsiyem vardı. Babam almıştı, böyle küçücük bir şey. Babama göre şemsiyenin sihirli güçleri vardı. Eğer hayata karşı çok güçlü durabilirsem, şemsiye beni gökyüzüne çıkaracaktı. Ama anneme göre benim böyle safsatalarda büyütülmemem gerekiyordu. Yani anneme göre hayaller yoktu. Sadece gerçekler vardı.